Sesi dinle Ulusal Eğitim Bakanı Mahmut Özer, kırk beş bin öğretmen sekiz Mayıs Pazartesi günü deprem bölgesinin yüzde elli ikisi açıkladı. Ulusal Eğitim Bakanı Mahmut Özer, aralarında Habertürk T V Ankara temsilcisi Fevzi Çanaik, medya temsilcilerinden gelen soruları cevapladı. Deprem bölgesi Özer'in tersine çevrilmesini ifade etmek, yaklaşık yetmiş bin öğrencinin taşınması nedeniyle diğer illere deprem nedeniyle, kaydın kaydedilmesiyle tekrar normalleştirilmesiyle, günde otuz dört bin artış, dedi. "Tüm hedeflerime ulaştım" Özer, göreve başladığı tarihten itibaren belirli konulara odaklandığını ve önümde belirlediğim tüm hedefleri gerçekleştirmekten zevk aldığımı söyledi, dedi. Mesleki Eğitim Yasasının değişikliğiyle, mesleki eğitimdeki çırak sayısı yüz elli dokuz bin bin önce ve şimdi bir milyon dört yüz bini aştı. Türkiye'nin her yerinde mesleki eğitim merkezlerini gördüğünüzde, mesleki eğitim çözülmüştür. Bu kadınlar için de çok önemlidir, çünkü otuz dokuz bin kadın olsa da, sayısı şimdi dört yüz kırk üç bin ve bu kadınlar on sekiz yaşın üzerindedir. Okul öncesine odaklandık. Son bir virgül beş yılda okul öncesi eğitime odaklandıklarını belirten Özer, bu süre zarfında atılan adımları aşağıdaki gibi listeledi. Göreve geldiğimde, Türkiye'de iki bin yedi yüz seksen iki anaokulu vardı. üç bin anaokulu yapmaya başladık ve ulaşılan noktada altı bin yedi yüz anaokulunu yaptık. Prim okul seviyesi doksan dokuz virgül elli dört, ortaokul seviyesi yüzde doksan dokuz nokta on yedi, lise seviye doksan dokuz, on ikiye ulaştı. Meyve on yıl sonra yenecek okul öncesi eğitim mobilizasyon projesinin başlangıcından önce, birçok eyalet okul öncesi eğitimdeki Türkiye'nin ortalamasının altındaydı. Ağustos iki bin yirmi birden itibaren Ankara'daki eğitim oranları Ankara'da yüzde kırk iki idi. Ankara, Türkiye'de ortalamanın çok altında. Ama şimdi bu oran Ankara'da doksan sekize ulaştı, Erzurum otuz sekiz, şu anda doksan dokuz oldu. yüzde on altı yaşın dört Ü, şu anda kırk iki, okul öncesi eğitim saldırısı on yıl sonra yenecek dedi. seksen beş bin öğretmen boşa harcanıyor. Millet Eğitim İttifakı'nın vaatlerini de eleştiren Özer, köy okullarını açacağımızı söylüyorlar, ancak iki bin yirmi ikide köy okullarını açtık. iki bin altı yüz yetmiş bir köy okulunu açtık ve onları köy yaşam merkezlerine dönüştürdük konu var. üç yıla indirdiğinizde seksen beş bin öğretmen normdan daha fazla, boşa harcanır.